Merhabalar, bugün sizlere pratik ve lezzetli bir krem karamel tarifi vereceğim. İlk olarak karamelimizi yapmaya başlayalım. Ocağımızı yakalım. Burada normal bir su bardağı şeker kullanıyorum. Şöyle kendi haline yavaş yavaş karamelize olarak eriteceğiz. Karamelimiz yavaş yavaş rengini almaya başladı. Şekerlerimizi biraz daha eritelim. Evet, gayet güzel oldu. Altını kapatıp şimdi kaselerimize bölüştürüyoruz. Evet, karamelimizi kaselerimize paylaştırdık. Şimdi soğumaları için kenara bırakıyoruz. Tenceremize 1,5 kilo süt koyduk. Şimdi 2 tane yumurta koyuyoruz içine. 1 su bardağı şeker. Benim bardaklarım biraz büyük. 250 gram alıyor. Şöyle 250 gram kadar da mısır nişastam var. Oh, güzel yaptım. Nişastayı koyarken biraz sakarlığım tuttu. Şöyle bir alalım. Şimdi çırpmaya başlayalım. Şöyle iyice bir çırpıp ondan sonra ocağın altını yakalım.
Evet, ocağımızın altını yakabiliriz. Hafif hafif kaynamaya çıkan tatlımızın içine 2 pakette şekerli vanilin ilave ettik. Tatlımız yavaş yavaş pişti ve kıvam aldı. Bir iki taşım daha şöyle çevirip altını kapatalım.
Evet, tatlımızın altını kapatıyoruz. Tatlımızı sürahimize alıp kaselerimizi öyle paylaştırmak istiyorum. Benim için böyle daha rahat. Siz isterseniz tencereden alıp koyabilirsiniz. Şimdi tatlımızı böylece kaselerimize paylaştırıyoruz. Oda sıcaklığında bir 15 dakika bekletip sonrasında buzdolabında bir 2 saat beklettikten sonra servis yapacağız. Krem karamel tatlılarımızı 2 saat buzdolabında dinlendirdik. Şimdi ters çevirerek servis tabağına alıyoruz. Üzerlerine de orman meyvesi şöyle koyalım. Hatta koyalım, üzerine koyalım.
Krem karamel tatlılarımız hazır. Afiyetle diyelim.